Öncelikle kontağımızı takıyoruz arkadaşlar. Marşa basıyoruz. Şimdi arkadaşlar aracımızı çalıştırdık. Öncelikle şu anda aracı iyi dinleyin. Hiçbir şekilde ses yok. Tıkır tıkır çalışıyor arkadaşlar. Bakın araçta şöyle bir ses gelecek arkadaşlar. Bakın iyi dinleyin. Bakın gaza basıyorum. İçeri böyle bir ıslık sesi gibi bir ses geliyor arkadaşlar. Kaloriferler kapalı. Ve buna içeriden göstereceğim arkadaşlar. Açalım. Bunu ben sökmüştüm arkadaşlar kapağını. Bakın kayışta hiçbir şekilde bir şey yok. Kayış daha yeni. Araba gayet güzel çalışıyor. Şuradaki V kayışı arkadaşlar. Bu triger kayışı. Normalde onun üstünde kapak olur. Ben o kapağı aldım demiştim. Şimdi arkadaşlar kaputu açtık. Ve gaza basarak size tekrardan sesi dinleteceğim. Bakın arkadaşlar. Gaza basıyorum, dinleyin. Bakın bu şekilde bir üfleme gibi bir ses geliyor. Dediğim gibi arkadaşlar bu arkadaşlar o gelen ses rulmanlardan geliyor. Yani V kayışının bağlandığı, şarj dinamosunun, direksiyon pompasının bağlandığı yerden geliyor arkadaşlar. Rulmanlardan yani. Gergi bilyası dediğimiz sorunun yerini bulduk arkadaşlar. Eğer sizin de buna benzer bir sesleriniz geliyorsa arkadaşlar sorun buradadır. Yok yere şey yapmayın arkadaşlar. Dertsiz başınıza dert açmayın arkadaşlar. Böyle bir arızanız varsa en kısa sürede yaptırın. Yoksa bu V kayışını atmaya sebep olabilir. Daha büyük arızalara yol açabilir. Bakın ustamız altta Gergi bilyası dediğimiz rulmanları sıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde sorun ortadan kalkıyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bitti makine.
Hep kafamdan.